Kıymetli öğrenciler, Fen ve Fizik günlüklerine tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz sürdürülebilir kalkınma. Doğal kaynakların verimli kullanılması, temiz ve sürdürülebilir enerjinin sağlanması günümüz dünyasının en önemli konuları arasında yer almaktadır kıymetli öğrenciler. Doğal kaynakların bilinçli tüketimini sağlayarak gelecek nesillerin ihtiyaçlarını da karşılayacak planlamalara biz ne diyeceğiz? Sürdürülebilir kalkınma diyeceğiz kıymetli öğrenciler. İnsan ve doğa arasında denge kurarak doğal kaynaklara zarar vermeden, kaynakların bilinçli olarak tüketilmesini sağlayarak gelecek nesillerin ihtiyaçlarının karşılanmasına ve kalkınmasına imkan verecek şekilde bugünün ve geleceğin yaşamının ve kalkınmasının planlanmasına yine başka bir tanımla sürdürülebilir kalkınma denir. Yani ekonomik büyüme ve refah seviyesini yükseltme çabalarını çevreyi ve yeryüzündeki tüm insanların yaşam kalitesini koruyarak gerçekleştirme yöntemidir kıymetli öğrenciler. Örneğin Birleşmiş Milletler Çevre ve Kalkınma Komisyonu'nun bin dokuz yüz seksen yedi yılı tanımına göre de sürdürülebilir kalkınma, insanlık gelecek kuşaklarının ihtiyaçlarına cevap verme yeteneğini tehlikeye atmadan günlük ihtiyaçlarını temin ederek kalkınmayı sürdürülebilir kılma yeteneğine sahiptir. Kıymetli öğrenciler, sürdürülebilir kalkınma gereksiz yere kullanılan kaynaklar hem aile hem de ülke ekonomisine zarar vermektedir. Bu yüzden her türlü kaynak gerektiği kadar ve tasarruflu kullanılmalıdır. Kaynakların tasarruflu kullanılabilmek için yapılması gereken şimdi bazı uygulamalar da kıymetli öğrenciler, örneğin geri dönüşümü olabilen maddenin ayrıştırılması, içme suyu kaynaklarının dikkatli kullanılması gibi birçok geri dönüş e, mantığı ve uygulama alanı vardır. Peki devam edelim kıymetli öğrenciler. Sürdürülebilir kalkınma insan ve çevre merkezli olmak üzere iki ana başlık altında değerlendirilmektedir. Doğal çevrenin korunması kadar ekonomik ve sosyal kalkınmanın da birbirinden ayrılmaz parçalar olduğu kabul edilmektedir. Çevresel, ekonomik ve sosyal sürdürülebilirlik sağlandığı takdirde sürdürülebilir gelişme gerçekleşebilmektedir. Yenilenemeyen enerji kaynakları yerine yenilenebilir enerji kaynaklarının verimli kullanımı ve doğaya karşı sorumlu davranılması çevresel sürdürülebilir gerekliliğini oluşturmaktadır.
Sürdürülebilir kalkınma sosyal, ekonomik, ekolojik, mekansal ve kültürel boyutlarla daha çok insanın yönetiminde şekillenmektedir. Beslenme, barınma olanakları, sağlık ve eğitim hizmetleri, insan hakları gibi göstergelerde kalkınma kavramının içinde düşünülmektedir kıymetli. Var olan kaynakların etkin kullanılmaya çalışılması, ekonomi ve çevre koşullarının bir arada ele alınması daha faydalı olacağı inancının yanı sıra teknolojik gelişmelerin de sürdürülebilir kalkınmaya olumlu katkıları olacağı e, inancı hakimdir. Şimdi kıymetli öğrenciler, yani bu, bu sürdürülebilir kalkınmada e, en önemli mantık burada, burada en önemli mantığımız nedir? Doğal kaynakların bilinçli tüketimi sağlayarak gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılama planlamasıdır. Bunu çok iyi bilmemiz lazım kıymetli öğrenci. Peki devam edelim. Bilimsel ve teknolojik gelişmelerin doğal kaynakların daha verimli kullanımı ve tükenmekte olan kaynaklara alternatiflerin bulunması yönünde yeni olanaklar sağladığı bir gerçektir. Örneğin enerji gereksinimi tükenen fosil yakıtlar yerine yeni ve yenilenebilir enerji kaynaklarıyla karşılamak, fosil yakıtların kullanımında atıkları yeniden kazanmak, biyoteknoloji gibi teknolojilerle insan yapısına ham maddeler oluşturmak ya da tarımsal üretim süreçlerini kontrol edebilmek gibi birçok gelişme ortaya çıkmaktadır kıymetli öğrenciler. Örneğin burada olduğu gibi yüksek tepelerde ya da rüzgarın estiği geniş alanlara rüzgar türbinleri kullanılarak e, temiz bir enerji, elektrik enerjisine yapılabilir, üretilebilir kıymetli. Doğal enerjinin verimli kullanımı sonucu ülke ekonomisinde de gelişme gözlen, gözlemlenir. Ekonomideki kalkınma sürdürülebilir ekonomi kavramını gerçekçi kılmaktadır. Çevreye duyarlı bir yaklaşımla yaşamın sonucunda sağlıklı toplumlar oluşur. Tüm bu süreçte sürdürülebilir kalkınmanın sağlanması için keşfetmeye, teknolojiye ve bilgiye sahip çıkmalı. Süreç en iyi şekilde yönetilebilmelidir. Yönetim ve plan, planlamanın kaliteli bir şekilde gerçekleşmesi durumunda sosyo-kültürel ilerleme sağlanabilmelidir. Ekonomik gelişmeler ve eko, ekosistem korunabilir, riskler azaltılabilir, yaşam kalitesi arttırılabilir kıymetli öğrenciler. Yani biz bu şekilde eğer dikkat edersek bu yöntemlerle biz bunları ne yapabiliriz? E, arttırabiliriz. Peki devam edelim kıymetli öğrenciler.
Sürdürülebilir kalkınma ancak sürdürülebilir bir çevrenin var olmasıyla oluşur. Küre, küreselleşen bir dünyada iklim değişikliği ve doğal kaynakların azalması gibi problemler ne oluyor? Gün güne artıyor. Bu anlamda ekonomik büyüme ve kalkınmada doğal kaynakların tahribinin önlenmesi açısından yenilenebilir enerji önem kazanmıştır. Tüm dünyanın çevreci politikalara ve yatırımlara odaklanması ile yenilenebilir enerji kavramı ortaya çıkmış ve yeşil ekonominin temeli ne olmuştur kıymetli öğrenciler? Oluşturulmuştur. Yeşil ekonomi küresel anlamda sadece çevresel boyutta kalmayıp finansal gelişmeleri ve istihdam yaratmada oldukça etkili olmuştur. Yeşil ekonomik düzenin oluşturulması sürdürülebilir kalkınma açısından önemli bir fırsat olduğu gibi geleceğe güvenle bakabilmeyi de ne yapmıştır kıymetli öğrenciler? Sağlamıştır. Şu an biz sürdürülebilir kalkınmanın biz e, gelişmesine bakıyoruz. Ondan sonra e, politikasına bakıyoruz. E, ekonomisine bakıyoruz. Dünya açısından e, çevresine bakıyoruz. Yani burada her açıdan sürdürülebilir kalkınmayı dünya çapında ne yapıyoruz? Açıklıyoruz ve inceliyoruz kıymetli öğrenciler. Sorularda bu şekilde karşımıza yorum, paragraflar çıkacak ve biz bunları okuyup soruları ne yapacağız? Cevaplayacağız. Yani zor bir konu değil kıymetli öğrenci. Şimdi kaynakların tasarruflu kullanılması ve geri dönüşüme bakalım. Şimdi kıymetli öğrenciler, geri dönüşüm nedir? Örneğin katı atıkların tekrar kullanılacak hale getirilmesi ya da dönüştürülmesi işlemine biz ne diyeceğiz? Geri dönüşüm diyeceğiz. Yani kaynakların tasarruflu kullanımına yönelik en etkili yöntem nedir? Geri dönüşümdür. Şimdi bir de bunlara bakalım. Kaynakların bilinçsiz ve kontrolsüzce kullanılması sonucunda kaynakların bilinçsiz ve kontrolsüzce kullanılması sonucunda doğal kaynakların hızla tükendiği, çevrenin kirlendiği ve günlük enerji ihtiyacı için fazla maddi kayıp yaşandığı görülmektedir. Ekonomik üretim ana unsuru olan ve hayat kalitesini iyileştiren enerjinin kullanımından vazgeçilmeyeceğine göre enerji verimi kullanılmalıdır. Yani biz enerjiyi ne yapmalıyız? Verimli kullanmalıyız. Özellikle dünyada enerji tüketiminin bu şekilde devam etmesi durumunda iki bin yirmi yılında fosil yakıt kaynaklarının yarısını tüketilmiş olacağı tahmin edilmektedir. Ayrıca fosil yakıtların sadece yakıt olarak değil ve aynı zamanda başta ilaç olmak üzere kimya sektöründe pek çok alanda kullanıldığı düşünürse bu yönü ile korunması en azından tüketiminin azaltılması önemlidir. Kıymetli öğrenci, örneğin termik santral. Suyu kaynatıp su buharıyla elektrik enerjisini elde edilmesi. Peki devam edelim.
Evlerde enerji tasarrufu gereksiz enerji tüketimi önlemekle yapılır. Enerji ihtiyacı ve kullanımı açısından üzerinde en fazla durulması gereken grup ailedir. Çünkü aileler diğer kaynaklarda olduğu gibi enerji kaynaklarının kullanımı ve tüketiminde de rol oynayan en önemli tüketici gruplarındandır. Sağlıklı, rahat, temiz ve etkin bir ev ortamının yaratılabilmesi için yürütülen ısınma, aydınlanma, temizlik, kişisel bakım gibi çeşitli faaliyetler için aileler enerji kaynaklarını kullanmakta ve buna bağlı olarak her ay bütçelerinden fazla miktarda harcama yapmaktadırlar. Oysa ki enerji verimi kullanmak faturalara da az para ödenmesini sağlayacak. Enerji tasarrufu aynı zamanda devlet bütçesi için de çok önemlidir. Çünkü evlerde kullanılan enerjinin büyük bir kısmı başka ülkelerden de ne yapılıyor? Alınmaktadır. Peki geri dönüşüme bakalım. Geri dönüşüm yeniyi tüketmek yerine var olan geri dönüştürebilir atıkları kullanarak sınırlı orandaki doğal kaynakların korunmasını, enerjiden tasarruf edebilmesini sağlayacak. Aynı zamanda daha az atık için daha az yer açılmasına, böylelikle ekonomiye de katkı sağlayarak gelecek nesillere kullanabilecekleri kaynak bırakılmasına olanak ne yapacaktır? Verecektir. Peki devam edelim kıymetli öğrenciler. Su, orman, petrol gibi doğal kaynaklar hızla artan nüfusun enerji ihtiyacı olan geri dönüşümle daha uzun süreli kullanılabilir. Tekrar değerlendirilebilen atıklar geri dönüştürülerek cam, metal, plastik ve kağıt, karton ambalajlar elde edilebilir. Örneğin pil. Böylece, böylece de doğal kaynakların tükenmesi ne yapılabilir? Engellenebilir. Geri dönüşüm sırasında kıymetli öğrenciler endüstriyel işlem sayısını azaltmakta enerji tasarrufu, enerji tasarrufu sağlanabilir. Örneğin metal içecek kutularının geri dönüşümü işleminde bu metaller direkt olarak eritilerek yeni ürün haline ne yapılıyor? Dönüştürülüyor. Bu metallerin üretimi için kullanılan madde, yani maden cevheri de bu cevherin saflaştırma işlemlerine gerek olmadan üretim gerçekleştirebilmektedir. Yani biz işte bunların tamamına geri dönüşüm diyeceğiz kıymetli öğrenci. Peki şimdi günlük hayatımızda ve birçok alanda biz ne yapıyoruz? E, kaynakların e, kaynakları düzenli bir şekilde tasarruf, e, yani kaynakları kullanıp tasarruf ediyoruz. Yani fazlasını e, kullanmıyoruz. Ve bu yüzden de e, çok aşırı derecede kullandığımız zaman ne yapacağız? E, bu kullandığımız maddeleri geri dönüşümde kullanarak daha az emek harcayarak e, ne yapabiliriz? Tekrar bunu geri dönüşüme kazandırabiliriz kıymetli öğrenci.
Şimdi dedi ki plastik, kağıt, cam ve metal gibi katı atıklar geri dönüştürebilmektedir. Bu ürünlerin geri dönüşümü ile enerji tasarrufu ne yapıyor? Sağlanıyor. Çünkü biz fazla ne yapıyoruz? Ee, daha az bir maliyetle bunları dönüştürerek ülke ekonomisine ne yapıyoruz? Katkı sağlıyoruz. Şimdi geri dönüşümün ülkemize katkısı bir şekilde de kıymetli öğrenciler, bir ekonomik açısından bir de çevresel olarak. Şimdi ekonomik açısından baktığımız zaman enerji tasarrufu sağlanır. Ee, ama çevresel baktığımız zaman ise kıymetli öğrenciler, yeni ürünler üretim aşamasında çevreye zarar vermekte. Şu an biz e, saf bir madeni topraktan çıkarttığımız zaman, onu işlediğimiz zaman bunun işlem işlemi sırasında binlerce olay meydana gelecek. Bir sürü işlem gerektirecek ve biz bunları yaptığımız zaman çevreye daha çok zarar vereceğiz. Yani bu yüzden geri dönüşüm ile bu zarar ne yapılmış olur? Azaltılmış olur kıymetli öğrenci. Yani geri dönüşümün, e, geri dönüşümün ülkemize katkısı iki şekildedir. Birincisi ekonomik, ikincisi çevresel faktördür. Kıymetli öğrenciler, buralar çok çok önemli. Yani konunun son son noktası karşımıza sürekli yorum olarak gelecek. Yani okuduğumuz zaman hemen hızlı bir şekilde cevaplayabileceğimiz tarzdan sorular gelecek. Zor değil. Küçük bir parça verir, küçük bir resim verir. Ona göre hemen ne yaparız? Okuyup hemen hızlı bir şekilde yorumumuzu yapacağız. Ham maddenin azalması ve doğal kaynakların hızla tükenmesi sonucunda ekonomik problemler de ortaya çıkar, çıkmakta. Enerji ve doğal kaynakların tüketim azaltılması ülke ekonomisi için de çok önemlidir. Ayrıca dışarıya bağımlı olan petrol gibi ham maddelerin tüketimin azalması sonucu e, paralar yurt içinde kalmakta ve ekonomi de daha iyi olmakta, daha iyiye gitmektedir kıymetli öğrenciler. Konumuz kıymetli öğrenciler buraya kadar. İnşallah verimli olmuştur. Tekrar herkese başarılar diliyorum. Yine videoyu durdurup önemli olan noktaları not alabilirsiniz. Tekrar e, tekrar dinleyebilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.